Merhabalar herkese, Dilara ben. D Y T yüz bir derslerinden de tanışmıştık ama kendimi tekrardan tanıtmam gerekirse kimya mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ve öncelikli olarak herkesin yeni yılını kutluyorum. Umarım iki bin yirmi iki senesi herkes için çok güzel geçer. Ee, bugünkü dersimizin konusu demir ve demirleme. Öncelikli olarak biz demir atmaya neden ihtiyaç duyuyoruz? Ee, biz hani teknemizle açıldık, geziyoruz ama bazen durmamız gerekiyor, konaklamamız gerekiyor, uyumamız gerekiyor, bir yere bağlamamız gerekiyor olabilir. Bu gibi durumlarda da bağlandığımız yer her zaman marina gibi yardım alabileceğimiz palamarlardan veya tonozla bağlandığımız o marina ortamı olmayabilir. Hani doğada kendi başımıza kalmamız gereken veya denizin ortasında alargada kalmamız gereken, bunların hepsini ilerleyen dakikalarda açıklayacağım. Bu gibi durumlarda konaklamamız gerekiyor olabilir. Ee, ve bu nedenle biz demiri kullanıyoruz ve demirimizi teknemizin, e, üzerinde bulunan ırgat yardımıyla çekip atıyoruz. Çünkü kocaman teknemizi sabit tutması için demirimiz de çok kocaman ve ağır oluyor, zinciriyle beraber özellikle. Ve biz, e, kendi elimizde bunu yapamayacağımız için ırgattan yardım alıyoruz. Demir atarken kullandığımız terimlere geçelim. Baştan kara, kıç taraftan demir atıp tekneyi baş kısımdan karaya bağladığımız, e, bağlanma şekli. Kıçtan karada baş taraftan, e, demirimizi atıyoruz ve kıç taraftan aslında bağlamamız gereken yere bağlıyoruz. E, ırgat, daha demin de açıkladığım gibi demiri atmaya ve almaya yarayan vincimiz. Vira, demiri denizden alma komutumuz. Kaloma, çapaya bağlı zincirin ya da halatın su içinde kalan bölümü. Onu da birazdan detaylı bir şekilde bakacağız. Ee, aganta, zincir atılırken veya toplanılırken zinciri sabit tut anlamına gelen komut. Apiko, zincir toplanırken çapanın zeminden ayrılmadan önceki durumu, zincir dik pozisyondadır. Bu, e, durumda apiko'da. Salpa, çapanın zeminden ayrıldığı andır. Zincir artık boştadır. Bosa tutmakta ırgatın fazla yükten zarar görmesini önlemek amacıyla, bunu da daha sonrasında detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Zincirin veya halatın yükünü başka bir halatın yardımıyla koç boynuzuna ya da babaya aktarılmasıdır. Bunun da detaylı işte dediğim gibi görseli var ileride. Şimdi çapa tiplerine geçelim. Öncelikle Danforth var. Ee, kum, çamur ve kil zeminde kullanılabiliyor. Hafif yapılı ancak yosunlu ya da kayalık zeminlerde düşük performans gösteriyor bu çapamız.
Bruce, kum ve çamur e, zeminini çok iyi tutuyor. Ama e, yosunlu ve zayıf zeminde tutuşu yine bunun da iyi değil buradaki performansı. Rüzgar ve akıntı değişiminde performansı iyi olan bir çapamız. E, pulluk C Q R en çok kullanılan türlerden birisi. E, her zeminde kullanılabiliyor ama hiçbir zeminde hani mükemmel bir tutuşu var diyebildiğimiz bir çapa değil. Ee, balıkçı çapası. Bu hani her yerde aslında gördüğümüz çapa denince aklımıza ilk gelen resim. Ee, klasik çapa türü yosun ve kayalık zeminde kullanılır ve hafif bir yapısı vardır. Kumda ve çamurda performansı düşüktür. Ayrıca modern teknelerde de çok fazla kullanılmaz. Şemsiye katlanılabildiği için kullanımı pratik. Yani katlanıldığında o üstündeki de bir de şey kapak gibi bir şey var. O iniyor, sol taraftaki şekilde oluyor. Dört uçlu olduğu için zemini güzel tutuyorlar fakat takılma ihtimali çok yüksek ve küçük teknelerde genellikle tercih ediliyor. Takıldığında da ne yapmamız gerektiği yine ileride konuşuyoruz. Ee, çapanın nasıl taşıması gerektiğini de <laughs> sadece bu görselde bize gösteriyor. Irgat. Irgat gemilerin baş üstünde ya da baş kasarasına yerleştirilen ve çapanın funda ve virasını sağlayan elektrikli bir makine. Daha demin de konuştuğumuz gibi. Halat zincir seçimi. Boyu sekiz metreye geçen teknelerde tamamen zincir kullanılıyor. Ee, çünkü zincirimiz de aslında bizi olduğumuz yerde tutan önemli unsurlardan bir tanesi. Sadece çapamız değil. Onun ağırlığı da aslında bizi e, durmak istediğimiz yerde daha güçlü bir şekilde tutuyor. Boyu sekiz metre olmayan teknelerde ise tamamen halat ya da zincir halat karışımı kullanılabilir. Tamamen zincir kullanılmasının sebebi yani tekneye sonuçta yani zaten teknemiz hafif olduğu için ekstradan bir de ağırlık yüklememize gerek yok. Ayrıca çok hani dediğimiz gibi ağır olmadığı için bu tekneler ve küçük oldukları için zaten hani onu çok fazla güçleyecek veya çapamızı çok fazla zorlayacak bir kuvvet üstüne binmemiş oluyor aslında zincirimizin ya da halatımızın. Zincir işaretleme. Şimdi birazdan konuşacağımız bir şey var. Bu ne kadar boyutlarda olması gerekiyor aslında, ne kadar bizim bırakmamız gerekiyor, kalamamızın ne kadar uzunlukta olması gerekiyor. E, bu uzunluğu da aslında şey yapma, e, ölçebildiğimiz, zincirimize taktığımız renkli burada gördüğümüz gibi şeyler var. Plastik parçaları var. E, demir atarken ne kadar attığımızı görmek için genellikle zinciri renkli plastikler takarak işaretleriz. Her beş metrede bir veya on metrede bir bu işte renkleri olur bunların. Bu sayede demir atan kişi kaç metre attığını bilerek dümenciye yönlendirebilir. Çünkü o sırada sonuçta hani yok kulaçla ölçeyim deseniz o makinenin ırgatın ucundan çıkıyor. Bu şekilde hani e, tam istediğimiz değere de aslında ulaşabiliyoruz.
Ee, veya bizim için yeterli mi değil mi? Bunu görebilmiş oluyoruz. Zincirimizdeki renklendirme, işaretlendirmemizden sonucu olarak. Kaloma nedir? Daha önce de söylediğimiz gibi zincirin denizin altında kalan kısmına diyoruz kalomayı. Ve burada da görüyoruz. Ee, bu kalan kısım bütün tamamı, hani ilk başta şuradaki kavisli kısmı ve işte bütün yerdeki yatan kısmı hepsi zincirin kaloma. Kalamanın uzunluğu nasıl belirlenir? Daha önce dediğimiz gibi metreler önemli, sayıyoruz. Neden sayıyoruz peki? Eğer sadece zincir kullanıyorsak kalama derinliğimizin dört katı. Eğer zincir ve halat kullanıyorsak kalama derinliğimizin altı katı. Eğer sadece halat kullanıyorsak, yani sekiz metreden küçük hafif teknelerimizde kalamamız derinliğin on katı olmalıdır. Böylelikle hani güçlü bir tutuş sergileyebiliyoruz veya hani risklerimizi indirgeyebiliyoruz. Yok akıntıyla beraber çapımız tutmazsa, rüzgarla bilmem ne, hani savrulmasın diye minimum bu değerler ve ortalama bunları kullanmamız sağlıklı olacaktır zincirimizi, demirimizi atarken. Mesela burada örnek olarak on metre derinliğe demir atıyorsak eğer, hani sadece zincir kullanılan sekiz metrenin üstünde on iki metrelik bir teknemizde kırk metre mesela zincir bırakmamız gerekiyor. Bosa tutmak, bunu da az önce çok e, özet bir şekilde konuşmuştuk. Şimdi şurada gördüğünüz aslında bosa, burada da bosa kancamız var. E, şimdi mesela atıyorum biz demirimizi attık ve uzun bir süre, yani yaklaşık belki bir gün, belki işte ne bileyim altı saat uyuyacağız, geceyi orada geçireceğiz. Teknemizi hani sonuçta o şey zincirimiz tutuyor ee, ve çapamız, o bütün sistemimiz. Ama mesela bazen gerdirebiliyor, rüzgarla beraber aslında o açıklık sonuna kadar erişebiliyor. Bu gibi durumlarda aslında ırgatımızın üstüne çok fazla yük biniyor. Ee, ve bu yükün aslında ırgatta kalmaması için, yani zarar da görmesini istemiyoruz ırgatımızın. Bu şekilde bir bosa e, kancası ve bosa halatıyla beraber şurada gördüğünüz görseldeki hani şeye tutturulmuş, mesela koç boynuzuna tutturulmuş. Ya bu şekilde zincirimizin, ya ırgatımızın üstünden zincirimizin yarattığı ağırlığı, fazla etkiyi, yükü alıyoruz. Şimdi dikkat edilmesi noktalara geçelim demire atarken. Ee, diğer teknelere yakın olmamamız gerekiyor. Hmm, demir atılan zeminin kayalık olmaması gerekiyor. Demir atılan alanın rüzgar altı olması, kesinlikle el ve parmaklarla ırgata müdahale edilmemesi, teknede yalnız değilseniz dümendeki kişiyle sağlıklı iletişim kurulduğuna emin olunmalı. El işaretleriyle veya sesli iletişimlerle bir şekilde aradaki bağı, iletişimi kurmamız gerekiyor.
Sık kullanılan demirleme yöntemlerine geçelim şimdi. Şimdi en çok kullanılan demirleme yöntemleri iki tane var. Bir tanesi kıçtan kara ki biz dersimizin başında bir kıçtan kara bir de baştan karadan bahsetmiştik. Bu ikisi arasında en çok, yani daha çok kıçtan karayı kullanıyoruz. Bir de alarga var. Şimdi bu ikisini inceleyelim. Kıçtan kara, teknemizin kıçı karaya bakıyor ve başımızda da demirimizi atıyoruz ve hani kalomayı hatırlarsanız bu şekilde uzaktan geliyor. Bir de arka tarafta da karaya bağlıyız. Bu tipte bağlanmaya kıçtan kara diyoruz. Şurada da örneğimiz var. Mesela bu arkada gördüğünüz ince bir tane ip var. Bu kıça bağlandığımız nokta ve bir de buradan geliyor demirimiz. İki noktadan teknemizi bağlamışız. Havada durgun gözüküyor bu görselde. İki noktadan bağlamak yeterli gözüküyor burada. Şimdi kıçtan kara bağlanırken de birkaç tane adımımız var yine bunu yaparken. Hazırlık, iletişim, demir atılacak noktanın belirlenmesi, halatların karaya bağlanması, demirleme manevrası ve son kontrol ve bosa. Şimdi bunların hepsini de tek tek, tek inceleyelim. Şimdi demirleme alanına gelmeden önce alanı tanımıyorsak dikkatli davranmamız gerekiyor. Her seferinde derinliği gösteren göstergemize bir gözümüz bakıyor olmalı. Çünkü birden derinleşebilir, sığlaşabilir, karaya oturabiliriz bilmem ne. Bunlar için dikkatli olmamız gerekiyor. Sonrasında kıç halatları ile karaya veya varsa babalara bağlanmaya hazır olunmalı. Halatlar hazırlandı. Demirlenmeden önce koltuk halatlarının net olduğuna emin oluyoruz. Yine dediğim gibi halatlarımız hazır. Ee, halat baştan sona tamamen kontrol edilir ve varsa bota alınır. Bu bot yoksa bir kişi yüzerek de gidebiliyor. Ee, kıçtan kara bağlanırken izbarço ve anele bağları sıklıkla kullanıldığı için halatları bağlayacak kişinin bağları iyi biliyor olması gerekiyor. Ee, İletişim. Tekne üzerinde birden fazla kişi varsa dümencinin ve ırgatın başındaki kişinin iletişimi oldukça önemlidir. Ee, hani başta kullandığımız terimler vardı ya, mesela apiko gibi, salpa gibi. Yani aslında her zaman ikisinin birbirinden haberdar olması gerekiyor. Dümenci demirin konumuna göre manevrasını yapacak, gidecek veya gelecek, battı mı, batmadı mı, geldi mi, demirimizi aldık mı? İletişim bu yüzden çok önemli. Ee, rüzgar veya başka sebeplerden dolayı ses teknenin pruvasından dümenciye kadar ulaşmayabiliyor. Bundan dolayı dümenci ve ırgatın başındaki kişi aralarında el işareti yaparak da kullan, e, el işareti kullanarak da anlaşabilirler veya düdüktür bilmem ne daha öncesinde konuşmuşlardır ama iletişim dediğimiz gibi önemli.
Demir atılacak noktanın belirlenmesi. Tekneyi sabitlemeyi düşünülen alan acele etmeden taranır ve analiz edilir. Koltuk halatlarının bağlanacağı alan görülür ve seçilir. Bu noktaya demirleme manevrası yapılacaktır. Bu yüzden bu noktayı unutmamak için sancak ve iskele tarafından kerteriz alıyoruz. Ee, sonrasında botla veya yüzerek karaya gidecek olan bu kişiye bu nokta gösteriliyor ve doğru noktayı anladığından emin oluyoruz. Çünkü seçtik yerimizi de. E, halatların karaya bağlanması. Şimdi burada önemli bir şeyimiz var. Ee, öncelikle halatları çıkartıyoruz ve bağlayacak olan kişiye veriyoruz ve bir ucu teknemizde kalmıyor asla. Hani hepsini halatı rodaladık, verdik ee, bağlayacak olan, karaya çıkacak olan kişiye. Karaya giden kişi halatı karaya bağlar ve demirleme noktasına geri gelir. Kıçtan kara bağlanırken, önemli nokta burası, halat asla ağaçlara bağlanmaz. Çünkü güvenli değil. İkincisi ağaçlara zarar veriyor ve bunun da bir cezası var. Ee, ve ikinci önemli şey, her zaman rüzgar üstü koltuk halat önce bağlanıyor. Bunun da hani sebebini şey şekilde açıklayabiliriz. Mesela teknemiz, biz önce rüzgar buradan geliyorsa mesela biz bu şekilde bağlanıyoruz diyelim. Burada mesela koltuk halatımız var. Biz bunu bağlamaya çalışırken teknemizin kıçını zaten bu tarafa doğru atacağı için önce buradaki halatımızı bağlamamız e, zaten hani bizi sürükleyecek kadar fazlaysa bir yani demirimizi atacağız, bir tane halatımızı bağlayacağız, bir tane daha halat bağlamamız gerekiyor diye düşünebilirsek eğer öncelikli olarak bu halat bağlıyoruz. E, halatın diğer ucu da e, ucunu da geri gelirken getiriyor halata sahip olan kişi, karaya çıkan kişi. Böylelikle teknenin kayma riski en aza indirilmiş oluyor. Demirleme manevrası. Demirleme manevrası sırasında rüzgarı baş taraftan almak gerekiyor. Daha deminki rüzgar bir şeydi, hani rüzgar üstü olduğunu daha net göstermek için. Ama rüzgarı baştan almamız gerekiyor sağlıklı bir demirleme yapmamız için. Eğer rüzgarı baştan almıyorsak da karayı doksan dereceden kesen dikey bir çizgi çiziyoruz ve rüzgar yönünde bir çizgi çizerek bu iki e, şey doğru parçasının tam ortasında bir yine doğru çiziyoruz. Mesela bizim karamız burası, rüzgar da şu şekilde geliyor. Ama biz bu şekilde hani bağlıyoruz normalde. Böyle olmasındansa şöyle tam bu iki doğrumuzun, doksanımız ve rüzgarımızın tam böyle ortasından şu hizada aslında bağlanıyoruz.
Yani teknemizi bu şekilde bağlamış oluyoruz. Ve böyle bir noktada da tabii ki karaya bağladığımızda da ilk başta ve tek bağlayacaksak eğer, yani bir tane halat bir tane de demirimiz bağlanacaksa bu halatımızı bağlıyoruz çünkü rüzgar üstünde. Yaklaşık dört tekne boyu kadar ileri gidiyoruz demirleme manevrası yaparken. Neden? Çünkü kalamamızı yere döşememiz gerekiyor. Ya zincirimizi e, zemine döşememiz gerekiyor. Sonra bu noktadan dört tekne boyudan itibaren demirlemeye başlıyoruz. Derinlik kadar demir bırakıldıktan sonra o noktada gidiyoruz, veriyoruz. Ondan sonra demir yere değdiği andan itibaren e, burada iletişim dediğimiz gibi önemli, işte değdi mi değmedi mi? E, yavaş yavaş tornistan vererek geri geliyoruz ve böylelikle demirimizi yere sermiş oluyoruz ve sağlıklı bir demirleme yapmış oluyoruz. O sırada halatları karaya bağlayan kişi veya bot demirleme noktasında bekliyor olmalıdır. Tüm bunlar olurken daha önce de bahsedildiği gibi ekip içi iletişim fazlasıyla önem taşır. Son kontrol ve boso tutmak. Demir zincirinin açısı kontrol ediliyor. Zincirde boşluk varsa ırgatla boşuna alıyoruz. Denize açılı bir şekilde giriyorsa gergin ve tutmuş demektir. Ee, ama mesela daha boş veya salpılıyorsa hala arada boşluk vardır. Boşuna alıyoruz. Ee, bir halatla zincirden koç boynuzuna atılan bir bağ yardımıyla ırgatın üstündeki yükü alıyoruz. Yani bahsettiğimiz gibi bosasını tutuyoruz. Ve rüzgar üstü koltuk halatının teknenin kıçı tarafından kırk beş derece açıyla bağlanmış olduğuna emin oluyoruz. Açılı bir şekilde gitmesin, kaymasın, sağlıklı bir e, demirleme için. Halatı karaya bağlayan kişinin getirdiği halatın bir ucu karada bir bağlıyken diğer ucu da tekneye bağlıyor. Gitti geldi, biz olduğumuz yerde bağlıyoruz. Demirimizi döşedik. Genellikle gerekmese de sert havalarda ikinci koltuk halatı da rüzgar altı tarafına bağlıyoruz. Bu da tabii ki işte dediğimiz gibi riskleri en aza indirgemek için. Şimdi gelelim ikinci bağlanma şeyine, alargaya. Ee, karayla bir bağlantımızın olmadığı tek noktadan aslında bizim sabit kaldığımız demirleme türüne alarga diyoruz. Alargada salınım mesafesi önemli. Eğer alargada duracaksak demir atarken etrafımızdaki teknelerle ya da karayla olan mesafeyi iyi ayarlamamız gerekiyor. Çünkü rüzgarımızın, yani kalırken tek noktadan bağlı olduğumuz için biz aslında rüzgar nereden gelirse o tarafa doğru döneceğiz biz. Ve e, demirler tabii ki de birbirlerine şey yapabilir, dolanabilir diğer teknenin demiriyle bizimkisi, ona dikkat etmemiz gerekiyor veya biz onlara çok yaklaşıyor olabiliriz, karaya çok yaklaşıyor olabiliriz. Bunların hepsini aslında göz önünde bulundurmamız gerekiyor.
Alargada salınım mesafesi dediğimiz şey de aslında bu. Ee, mesela biz bu şekilde bağladık ve yanımızda da bir tekne daha var şurada. Rüzgar da buradan geliyor ikimiz için. Ama mesela bu şekilde geldiği için zaten bir noktadan bağlı olduğumuz için tek bir doğrultuda duruyoruz. Ama mesela rüzgar yön değiştirip yeni şeyde mesela buradan geliyor olmuş olsa şu şekilde yeni şeyimiz. Bu sefer yani bu mesela bizim açımız kadar e, şey yarıçapımız kadar dö- dönebiliriz yani. Bu bütün şey tarafında aslında bizim şeyimiz olmuş oluyor. Yani bu e, yarıçap kadar salınımımız oluyor. Yani bu üstümüze gelmiş olacak ya da tam tersi olursa biz bunun üstüne gelmiş olacağız. Ee, kara olsa ona çarpabiliriz. Bir kayalık olur, sığlık olur. Bunların hepsini salınım mesafesinde kontrol etmemiz gerekiyor. Dikkat etmemiz gerekiyor. Gelelim demir taramasına. Demir taramasını önlemek için demiri atarken kalamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun dışında çevresel unsurlar göz önünde bulundurulmalı. Mesela akıntımız, rüzgarımız, zeminin yapısı, kayalıktır, az tutar, işte kumluktur, çapamız ona göre uygun değildir. Bunların hepsine dikkat etmemiz gerekiyor. Ve daha fazla demiri atıp asmamız gerektiğine karar veriyoruz bu şekilde. Demiri attıktan sonra tornistan vererek e, demirimizi test edebiliyoruz. Eğer tornistandayken teknemiz geri gitmeye çalışıyor, sağa veya sola savrulup zincire doğru çekiyorsa demirimiz tutmuş demektir. Ama mesela hani e, atıyorum geri gidiyoruz, kayıyoruz, kaydığımızı hissediyoruz, gidiyoruz yani tornistan verdiğimizde demirimiz yerdeyken. Ne bileyim işte titriyor, şey sekiyor tekne hani tak tak. Yani eğer demirimizin tutmadığını fark ediyorsak bu tarama, demirin taraması anlamına geliyor. Ve tarıyorsa eğer demirimiz, bütün bu prosesi tekrardan baştan alıyoruz. Yani tekrardan ileri doğru gidip demirimizi topluyoruz. Ondan sonrasında da tekrardan atıp döşüyoruz demirimizi. Demir takılması. Denizin dibinin kayalık olduğu yerlerde çapanın dipte takılması e, durumu, demirimizin takılması ve bu aslında hani çok şey bir durum değil, yani çok nadiren olan bir şey değil, böyle bir şey başımıza gelebilir. Bu durumdan kurtulmak için kayalık yere demir atarken çapaya ucunda şamandıra olan bir halat bağlamamız yardımcı olabilir. Şamandıraya bağlı olan halatı ters yönde çektiğimiz zaman çapa kurtulacaktır. Ee, eğer hani bu şekilde bir şey bağlamamışsak şamandıraya bağlı bir halat, tekneyle hani ters manevra yaparak çapayı tersten de çekebiliriz. Yani önemli olan takıldığı yerden diğer tarafa doğru çekip onu kurtarmak çapamızı.
Demir almak. Artık gidiyoruz, toparlandık, kal-, kaldırdık, yani kaldık, her şeyimizi aldık, gidiyoruz. Demirimizi viral etmek için e, ilk önce teknenin net olması gerekiyor. Bütün her şeyde her zaman olduğu gibi. Tekne net olduktan sonra motoru çalıştırıyoruz ve demiri alırken yavaşça çapanın üstüne doğru ilerliyoruz. Çünkü orada sonuçta takıldı kaldı ve bizi tuttu tüm işte gece boyunca veya kaldığımız, konakladığımız süre boyunca. O yüzden bir yandan çekiyoruz demirimizi, ırgat yardımıyla alıyoruz. Bir yandan da demirin üstüne gidiyoruz ki hani geldikçe boşlanıyor demirimiz. Onun da boşluğunu alıyoruz aslında. Mesela bu noktada da hani e, yine iletişim çok önemli. Irgatın başındaki ve dümendekinin arasındaki iletişim. Çünkü mesela boşladıkça ilerleyecek ya da ilerlemek için başta ırgatın başındaki kişiye soracak dümencimiz. Ee, demiri alan kişi dümenciye çapanın apiko ve salpa olduğunu anında bildirmelidir. Apiko ve salma şeylerini hatırlayalım bu sırada. Ee, zinciri toplarken çapanın zeminden ayrılmadan önceki durumu. Mesela öyle bir durumda mesela apiko olduğumuz zaman e, diyoruz ki mesela orada toplam, yani tamamen toplamamız gerekiyor artık. Başlıyoruz toplamaya, yani olduğumuz yerde hiçbir şekilde ileri veya geri gitmiyoruz orada. Hani topluyoruz, ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Salpa, çapının da zeminden ayrıldığı an. Hani artık hani zincirimizi sadece teknemiz taşıyor mesela. Ee, ve demirimizi komple. Bu gibi durumları bildiriyoruz dümencimize. Ee, işte çapa salpa olduğu zaman tekne artık hani akıntılardan ve rüzgardan etkilenmeye başlıyor. Bunun için de e, hani etrafında yeterli kadar manevra alanı olup olmadığına dikkat etmesi gerekiyor dümencimiz. Ee, demir nedir? Demiri atmak, nasıl atıyoruz, nasıl alıyoruz? Demir çeşitleri, bunlarla ilgili demir atıp alırken kullandığımız bütün terimler bu derste işledik. Eğer sorunuz olursa her zaman bizlerle iletişim kurabilirsiniz. Dersi de dinlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere.